Evet arkadaşlar, herkese merhaba. OTOmoBİLmece kanalıma hoş geldiniz. Bakın şu anda oturduğum yere yakın bir mahalledeyiz. Sesi duyuyor musunuz? Kuş seslerinden bahsetmiyorum. Bir hışırtı var. Evet arkadaşlar. Yüksek gerilim hattı. O yüzden bu yüksek gerilim hattının alt tarafında hiçbir tane bile ev yok. Çünkü ev yapmak, ev inşa etmek yasak. Diğer kısımlarda var. Sol tarafında var. Sağ tarafında da evler var ama yüksek gerilim hattının tam altında yok. Ee, mahallede ne tür arabalar var arkadaşlar? Şurada bir tane Alfa Romeo yüz kırk yedi var. Arkasından hafif bir öpücük yapmışlar. Öpmüşler arkasını arabanın. Muah diye. Ondan sonra neler var? Böyle işte kendi hesabına çalışan insanların böyle kamyonetleri, mamyonetleri falan filan var. Bakalım ileride başka neler var mahallede ki arabalar ne tür arabalar? Burası Fransa tabii, biliyorsunuz. Pek sürpriz yok ama yine de çekelim. Evet, mahallede ne tür arabalar var? Peugeot iki yüz sekiz. Neymiş? Citroen C beş Aircross. Başka ne varmış? Orada işte bir tane kamyonet var. Nissan Qashqai e-Power elektrikli. Ondan sonra ne var? Nissan Juke. Ah, elektrikli bir araba geliyor arkadan. Büyük ihtimal Renault Zoe bence. Ondan sonra evet, Renault Zoe arkadan. Arkamızda park etti. Elektrikli. Burada bir tane hibrit var. Peugeot, ne Peugeot diyorum ya, Toyota. Toyota S H R C H R hibrit. Ondan sonra Renault Clio arka tarafta, yanda siyah. Burada benim komşu. O da Renault'cu. Renault'cu, Peugeot'cu bunlar abicim. Stellantis. Bunlar hala daha yetmedi yani. Arabalarının bozulduğu yetmedi. İlla inadına inadına alıyorlar abi. Alın alın. C beş, D S beş. Ondan sonracığıma orada da Peugeot iki yüz sekiz ve bir adet Nissan Micra. Gördüğünüz gibi koskoca mahallede Alfa yüz elli altı bir tek bende var arkadaşlar. Diyorum, kendinize iyi bakın. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Komşuda da bir tane Renault Twingo var. Kocasında da bir tane şey var. Renault Kadjar var. O da işe gitti sanırım. Tramvay kullandığı için pazarları bile çalışıyor. Burada da benim hanımın Volkswagen Polo'su diyorum. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Esen kalın. OTOmoBİLmece kanalıma abone olmayı unutmayın. beş yüz aboneye geldik. Çok teşekkür ediyorum. Abone olan arkadaşlarım için takip etmeye devam edin. Bu araç üzerine videolarımız gelmeye devam edecek. Bye bye. Ciao.